Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için harika bir tarif vereceğim. Çok pratik yapımı da ve gayet lezzetli, doyurucu oluyor. Ben patatesi kızartmadan çok daha böyle fırında tüketmeyi daha çok seviyorum. Yaklaşık burada 5 tane patatesim var, orta boy. Doğrayacağım bunları ve baharatlandırıp fırına vereceğim. İsterseniz başlayalım hemen. Ben soydum patateslerimi, halka halka doğruyoruz. Yani vermiş olduğum bu tarifi kahvaltılarınızda da tüketebilirsiniz ya da yemeklerinizin yanında garnitür olarak da harika bir çeşit olmuş oluyor. Ben 5 tane patates kullandım ama tabii ki siz istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Patateslerimi yıkadım. Ancak doğradıktan sonra nişastasının gitmesi için tekrar bir güzel yıkayacağız. Evet. Çok hafif çok hafif oluyor. Gerçekten yani kızartmaktansa böyle tüketmeyi daha çok tercih ediyoruz. Dediğim gibi yani yemeklerinizin yanında harika bir garnitür oluyor. Tavsiye ederim. Bu kalınlık gayet iyi oluyor. Yani daha fazla inceltirseniz kuruyor. Daha kalın yaparsanız da pişme süresi hem uzuyor. Evet, patateslerimi doğradım. Şimdi bir güzel yıkayıp kurulayacağım. Evet, patateslerimi bir güzel yıkadım ve iyice kurulamanız gerekiyor. Burada kurulamak gerçekten önemli. Baharatlarım var. Siz istediğiniz baharatı tercih edebilirsiniz. Ben biraz kimyon, çok az karabiber, Böyle bir çay kaşığı kadar tuz ve kekik tercih ediyorum. Bunları şimdi bir güzel yedireceğim. Çok az da yani yaklaşık bir yemek kaşığı kadar da zeytinyağı kullanacağım. Şimdi burada bütün patateslerin kullanmış olduğum baharatları iyice alması gerekiyor. Bir güzel harmanlıyoruz burada. Kırmızı biber ya da pul biber de kullanabilirsiniz. O da çok yakışıyor ama biz acı pek tüketemediğimiz için şu an onu kullanamıyorum. Evet. Patateslerim hazır. Ve fırın kabıma hepsini şu şekilde yerleştiriyorum. Dediğim gibi siz sayıyı çoğaltarak ve büyük bir tepsi kullanarak da yapabilirsiniz. Evet, patateslerimi yerleştirdim. Son kalan patateslerimi de şöyle yerleştiriyorum. 180 derecede fırında yaklaşık bir yarım saat kalması yeterli. Yani sizin fırın ayarınıza göre de değişiklik gösterebilir. Yani kızardığı zaman göreceksiniz zaten. Hafif kızarmaya başladığı zaman fırından alabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi patateslerimi ben yerleştirdim, baharatladım, yerleştirdim. Fırında 180 derecede söylemiş olduğum gibi yaklaşık bir yarım saat kızaracak.
Evet, patateslerim pişti. Yumuşacık oldu. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi yani ne kalın ne ince, birer santim doğrarsanız tam da bu kıvamda olur. Yumuşacık oldu. Kahvaltılarınızda, yemeklerinizin yanında garnitür olarak kullanabilirsiniz. Gayet hafif ve pratik. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.